Valla sesimizi duysunlar istiyoruz artık.
Hı hı.
Yeter yani. Daha ne diyecek tek şey bu.
Artık yeter değil mi? Artık yeter.
Yani diyecek tek şeyimiz, başka hiçbir şeyimiz yok yani.
Evet.
Paket serviste çalışıyoruz çok şükür. Yani biz pakete uyumlu bizim konseptimiz. Ama uyumlu olmayan kafeler, restoranlar var. Yani onlar hiç açamıyor ve bizim de yani teker dönsün diye sadece çalıştırıyoruz. Yani açılacak mı, açılmayacak mı bize kesin bir şey söyleseler bize deriz ki yani açılacakmış işte biraz daha sabredin. Yani açılmayacak deseler emin olun şu dakika kilidi vurur gideriz. Bu şekilde sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Maliyet ayrı bir şekilde yani kraft çantanın tanesi iki liraya denk geldi. Şimdi bizim zam yapsak satış yapamayacağız bu sefer. Yani diyoruz ki teker dönsün bari, açılacaksa da açıldıktan sonra biz yine rahat ederiz.
Hı hı.
Burada R C S açık. Görüyoruz storyleri falan böyle.
Çift standart.
Ondan sonra yani daha neler neler, A V M'ler açık, kafeler, restoranlar neden açık? Yani biz anlam veremedik. Ya en çok dikkat eden şeyler de bizleriz bu pandemide.
Hı hı.
Her masada dezenfektan olsun, ne bileyim sosyal mesafe olsun. Her türlü önlemleri alıyoruz yani. Kalabalık geldiklerinde ateş ölçümü olsun.
Hı hı.
Yani biz bunlara dikkat ediyoruz da bizim suçumuz, günahımız neydi? Biz bunu merak ediyoruz.
Ee, sadece şuna üzülüyorum. Ee, e, bu pandemi sürecinde bile e, ayrımcılık yaptılar. E, yani e, eşitlik yok. E, e, nasıl olsa bu çevreden e, bize oy gelmez zihniyetiyle hareket ettiklerini düşünüyorum. Yani e, herkese var bize yok kısacası.
Ya biz e, süreçte en çok yıpranan sektör biz olduk. Yalnızca biz değil, bizim toptancılarımız da çok zor ve sıkıntılı durumdalar. Yani biz e, on iki ay açık kalma durumuyla yap, yaptığımız borçlarla iki bin yirmi yılından bugüne kadar altı ay kapalı kaldık ve bu borçları ödemekle yükümlüyüz.
Evet.
Burada herhangi bir esneme yok. Elektriği destek aldık, nasıl aldık?
Destek hiç almadınız değil mi?
bin lira hibe aldık aylık.
Hı hı.
yedi yüz elli lira gibi de bir kira yardımı var.
Evet.
Yapılan yardımlar bunlar. En son açıklanan da işte iki bin yirmi ve on dokuz yılındaki cirolarda işte yüzde elli durumu var.
Hı hı.
yüzde üçü gibi bir hibe edileceği söyleniyor. Bunlar bizi kurtarmaz, kurtaramaz. Bu işletmeler, büyük işletmeler, büyük çaplı işletmeler, kafe ve restoranlar bu ülkenin bacasız fabrikalarıdır. Biz gerekli saygıyı görmediğimizi düşünüyoruz. Gerekli, e, yani bizi hiç duyan yok. Hiç nasıl duyan yok.
Paket servis yapıyorsunuz.
Paket servis yapıyoruz. Yapmak durumundayız. Neden yapmak durumundayız? Bizim burada çalıştığımız çalışma arkadaşlarımız var. Bu insanlar evine ekmek götürmek durumundalar, çalışmak durumundalar. Ama biz zarar ediyoruz. Yani cebimizden karşılıyoruz. Şöyle izah edeyim. Mesela çalışan arkadaşlara da bunu sorabilirsiniz. Onlar da maaşını şu an tam alamıyorlar. Yani biz ne zamanki parayı denkleştirebildik? Anca o elektriğe, doğalgaza ne zaman yetebildik? Ondan sonra o taraflara erişebileceğiz.
Yani bugün bizim talebimiz, e, her yerde söylüyoruz, dillendiriyoruz. Covid sıkıntılı bir süreç, sağlık her şeyden daha önemli. Ama bugün A V M'lerde, otellerde e, H E S koduyla her yere giriliş yapabilirken, ya istenilen yere çözüm üretilebilirken kafe ve restoranların da mutlaka bir an önce açılması lazım. Çünkü bu sektör çığlık ata ata batmak üzere. İflas etmek üzere. Çok arkadaşımız devretmenin derdinde, kimse devredemiyor. Psikolojik ailevi sıkıntılara artık giren insanlar var. Yani bizim derdimiz kaos yaratmak değil. Ülkeyi bir şeye götürmek de değil. Bizim derdimiz ekmek. Biz bunun derdindeyiz. Biz bunun mücadelesini veriyoruz. Umarım bir an önce çözüm yolu bulunur. Bir an önce kabine toplantılarında bu artık gündeme gelir. Herhangi bir bakanın aklına geliriz. Umarım birileri bizi söyler. Çünkü gerçekten artık yani mesela Şubat ayında açılmamamız bizi emin olun açık kaldığımız dönemde altı ay geriye attı. Şimdi Mart ayında da eğer ki biz açılmazsa bu bizi bir altı ay daha geriye attı. Yani çünkü o bir aydaki bizim çevirmeye çalıştığımız bütçe açık kaldığımız zaman biz tekrar açacağız ve o bir ayda borçlandığımız şeyleri ödemeye çalışacağız. Yükümüz çok ağır. Mücadele veriyoruz. Biz de mücadele veriyoruz. Yani biz açık kaldığımız zaman da burada ya hadi dolduralım insanları, hiçbir sosyal mesafe olmasın, maske olmasın. Bunu demiyoruz. Kesinlikle gerekli tedbirlerle birlikte bu işletmelerin açılması lazım. Bize bir can suyu verilmesi lazım. Çünkü gerçekten artık ramak kaldı. Biz batmak üzereyiz.
Evet. Bütçe ile mücadele edeceğiz diyerek iktidara gelenlerin ülkemizi getirdikleri durum ortada. Yasaklarla, yoksullukla, yoksunlukla ne yazık ki vatandaşlarımız baş başa bırakıldı. Anayasamızın yüz yetmiş üçüncü maddesine göre devlet esnaflarımızı korumak ve desteklemek zorunda. Burada esnaflarımızla yaptığımız görüşmelerde bırakın korunmayı, bırakın destek almayı, pandemi sürecinde bile cezalara maruz kaldıklarını ifade ediyorlar. A K P iktidarının sonu çok yakın. Önlerine sandık konulduğu zaman esnafımız da, çiftçimiz de, gereken vatandaşlarımız da, emeklilerimiz de gerekeni cevabı sandıkta verecek.